Yihi. Batı yok. Ve şimdi Batı'nın bütün peynirlerini yiyeceğim. Bir saniye, bu buradaymış. Kaç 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 kaç. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta çok güzel bir şey göstereceğim. Çok iyi bir haber vereceğim. Bu arada Clancy peynir, Batu'nun peynirlerini yiyeceğim diye az önce sen mi diyordun? Sen benim peynirlerimi mi yedin de böyle sapsarı oldun? Ya ne alakası var Batu? Mo vardı burada. Bir anda kaçtı. Beni getirtti. Benim bir suçum yok ya. He tamam, o zaman ben o Mo'ya sorarım. Neyse arkadaşlar. Şurada star hediyeleri var biliyorsunuz günlük. Onlardan açıyordum. Sonrasında arkadaşlar gizemli oldu ve bir de ne çıksın? Karakter. Ama nasıl karakter? Bibi. Bibi. Bye bye. Hani Bibi'nin bir tane sözü var ya, onu diyor. Bibi bye bye. Ama hayır, bye bye değil. Bibi merhaba. Ve hani bir tane karakteri maxlayalım diye soruyordum ya. Bence Bibi'yi maxlayalım. Hatta altın kalırsa hiper şarjını da alalım. Ne dersiniz? Eğer ki Bibi'yi maxlayalım diyorsanız bu videoya like atın. Ve sizce Bibi ile Bibi oynadığım videosu çekeyim mi? Ben şu kostümü alabilir miyim? Güzel kostüm. Mücevher yetersiz, elmas da mı? Elmas da mı yetersiz? Dur. Şu şeylerle birleştiriyorduk. Elmaslarla birleştiriyorduk mücevherleri. Yani yeter gibi geldi bana ama. Allah Allah, herhalde mücevherim baya baya az diye. Alsam mı bunu Lollipop Bibi? Arkadaşlar ben şu kostümü çok istiyorum. Ya da bu. Ya da bu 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 bu. Bibi ile oynasak mı acaba? Ve bu videoya en az 5 like gelirse Bibi'yi bir sonraki videoda maxlayacağım.
Ve aynı zamanda da onunla karakter oynama videosu çekebilirim. Bu arada artık hafta içi de video gelebilir. Hadi bu videoda biraz oynayalım. Clancy'cim. Yok ya, benimle oynama. Benim işim var, ben savaşa gideceğim. Aa bak, ben de zaten seni o savaşa götürecektim. He, iyi o zaman. Boya savaş değil mi? Aynen aynen. Arkadaşlar çaktırmayın. Boya savaş oyundan kalkalı çok oldu. Hehe. Ondan ne girsek Clancy? Ne olabilir? Knockout. Belki savaş topu. Hadi girelim. Dur bir saniye, bu savaş topu. Sanırım yapacağımızı anladı. Ama artık çok geç. Hadi bakalım. Aa, Batu, kandırdın beni. Niye kandırıyorsun beni? Doğruyu söyleseydim belki de isteyerek gelecektim. Burası boya savaş değil. Ama sen boya atabiliyorsun. E burası da top savaşı. Yani fena mı? Ya Batu. Ben senin yapacağın işe. Arkadaşlar bu arada karakter seslendirirken bazı karakterlerin seslendirmesi zor oluyor. Garip grup sesler çıkartmam gerekiyor ve boğazım acıyor. <clears throat> Az önce Clancy benim çıkardığım sesi mi çıkardı? Bana mı öyle geldi? Leon Reis ver topu, ver topu, ver topu. Çok iyi, çok iyi. Mo kardeş al şu topu. Ben şunları alıyorum. Bir iki künye olayım, o yeter. Çünkü iki künye yani gayet güçlü. İlk kere vurduğu için. Mo Reis topu at, topu at. Leon Reis topu al. Vallahi topu oradan oraya şey yapıyoruz. İşte bu. İlk o Leon'a vermişim topu. Clancy önce diye bir ses çıkartıyor, fark ettiniz mi? Bu arada arkadaşlar Bibi çıkması çok iyi oldu çünkü yani Bibi'yi uzun zamandır istiyordum. Aha bak çok iyi denk geldi. Ultimi kullanmam belki. Fırsat mı fırsat? Hayır. Ya öf.
Aa, 1-0. Ve süre bitiyor. Yenebiliriz bir gol atmazlarsa. Ve galiba atamayacaklar. Ya kaçtım son anda ama olmadı. Hadi Morris. Ah be. Aha, hadi biraz görev yapalım ya. Hazır görevlerim var. Oynuyoruz, oynuyoruz, daha oynuyoruz. Batu birinci el aldım bari bu el almasaydın ha. Yapacak bir şey yok. Kuba mı? Kuba ne alaka?
Ya Batu niye beni aldın?
Çünkü tekrar oraya bastım. Seni değiştiremezdim.
Zaten beni değiştirmeyeceksin kardeşim. Karakteri değiştireceksin.
Ya bir git ya. Laf mı sokmaya çalışıyorum? Ne yapıyorsun? Aa, bitti zaten.
Hadi hadi değiştir beni. Değiştir. Değiştir beni.
Yok, değiştiremem.
Değiştir. Bak şimdi Batu, sesimi takip et.
Ha, ediyorum.
Ba, ba, gözlerime bak.
Bakıyorum.
Odaklan.
Odaklanıyorum.
Şimdi çıkışa bas. Tamam.
Lan bir saniye, kandırdı bu beni. Kandırdı ya lan. E bu beni kandırdı.
Hadi değiştir beni.
Ya harbiden değiştireyim seni. Burada kutumuz var. Bence açalım çünkü 13 saat 53 dakika sonra gidecek Brawl Pass. Açalım. Arkadaşlar şimdi size hiper şarj olup da kullanamadığım karakterlerimi sayacağım. Bir tanesi Shelly. Bir ara dükkanda bedavaya Shelly'e hiper şarj veriliyordu ama ben oradan almadım. Çıkmıştı bana. Hani bir ara 5 tane Star hediyesi geldi ya efsanevi onlardan. Nita'da var. Onu geçen şeyde aldık.
Yengeç restoranının tekliflerinde. Brock var ama onunkini kullanabiliyorum zaten, Max Brock. Ondan sonra El Primo'da var mı? El Primo'da da yok. El Primo'da kaç kostümüm var? 2'ymiş ya. Poco'da ne var yeni? Ha. Hangi karakterde var başka? Ha, bir tane de Emz'de var. Arkadaşlar hani yeni bir tane karakter gelecek ya Kenji. Onun hiper şarjı bence nasıl olsun size söyleyeyim mi? Hani Kenji böyle bir saniye. Arkadaşlar şimdi hani Kenji şöyle çarpı şeklinde atıyor ya. Bence Kenji'nin şeysi şöyle olmalı hiper şarjı. Böyle ultisini astı ama atarken böyle orada çarpı yerine şey böyle bu çarpı kadar bir daire şeysi olsun. Böyle daire gözüksün. Sonrasında böyle kendi böyle yuvarlaklar çize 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 ultisini kullanır gibi daireler çize çize böyle arkasında ateşler bıraka bıraka böyle bence tam ortaya kadar gitsin. Ve sonra da işte oralar böyle bir 5 saniye falan yanıyor olsun. Üzerinden geçen düşmanlar falan böyle hasar alsın. Bence böyle bir şey olsun. Bence gayet mantıklı. Supercell, duy sesimi ve Kenji'nin ultisine böyle yap. Arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim. Şimdi ben buradayım. Karşı tarafı ultimi atıyorum. Ama tekrar buraya ışınlandım. Nasıl olacak? Hadi tarlara ola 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 ola. Şak. Oha. Yan vuruşları bunun bu kadar fazla mıydı ya? Bu arada ultisi de yan vuruşlarından 600 fazla vuruyor. Çok da güçlü değilmiş. Aya öl. Neyse hadi farklı bir karakterle oynayalım. Ya Angelo ile oynayasım geliyor ama onun da şeyini çekeceğiz. Bütün video boyunca oynadığım videosunu.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay. Ama durun, önce şu Mo'ya bir hesap soralım.
Ah be.
Şşt Mo kardeş.
Efendim reis.
Şimdi sana bir şey soracağım.
Ne oldu reis? Yorgunum, hızlı söyle. Kazıdan yeni geldim. Star Park'ın şeyleri, su borularının fidası
Fidası mı?
Vidası gevşemiş, onları tamir ettim.
He.
Yorgunum yani, anlayacaksın.
Bak şimdi söylüyorum. Sen benim peynirlerimi mi yedin?
Yeah.
Emin misin?
Yeah.
Yalan söyleme.
O ispiyoncu Clancy söyledi değil mi? İyi ki söyleme demiştik.
<laughs> Demek sen yedin. Videodan sonra ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Ben yerin altına mı girsem?
Dur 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 dur, sakın gitme. Gitti. Gitmedi. Arkadaşlar gitti, o etrafta yok. Gitti. La para gitti la. Dolandırıldık la. Neyse burada. Ne? Kapat videoyu, kapat kapat lan dur.